Arkadaşlar merhaba, Arsa Projem kanalına hoş geldiniz. Bugün insanların yatırım yaparken çok sık yaptığı hatalardan birisini anlatacağım. Arsa aldım, arazi aldım, tarla aldım, elimde patladı. Arkadaşlar arazi, tarla satın aldıktan sonra neden elinizde patlar? Neden satamazsınız? Ya da neden burası prim yapmaz? Şimdi onları anlatacağız. İnsanlar yatırım yaparken özellikle Türkiye koşullarında insanların %80'i %70'i arazileri görmeden alıyor. Tamam, ilanlara girdiniz. Bir tane ilan buldunuz. İşte emlakçı ya da arazi sahibini aradınız. Size detaylı olarak anlatıyor burayı. Ama ortada bir fotoğraf yok. Siz tamam dediniz. Tapuyu istediniz. Tapuyu aldınız. TKGM'de parsel sorgu üzerinden bunu araştırmak istediğinizde araziyi okey orada görüyorsunuz ama düz olarak görüyorsunuz. Yamaç mı, dağ tepelerinde mi, tam olarak nerede bunu göremiyorsunuz. Özellikle karşılaştığımız bir durum var. İlanlarda 4000 metrekareler, 5000 metrekareler çok küçük cüzi miktarlara satılıyor ve insanlarımızın çoğu bunları görmeden, farklı şehirlerde olan insanlar görmeden ve gitmeden alıyor. Dolayısıyla bunu doğru izlemek için önce fotoğraf istemeniz gerekiyor. Fotoğraf ya da video. Bunlar yoksa parsel sorgudan ve 3 boyutlu olarak Google Earth'ten detaylı araştırmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yaptığınız yatırım neden elinizde patlıyor? Neden prim yapmıyor? Bu çok önemli bir konu ve bunu başta düşünmek gerekiyor. Ya dolayısıyla aldığınız arazi dağların tepesindeyse, yerleşimden uzaksa, toplu taşımadan uzaksa, deniz bölgesine uzaksa, organize sanayi bölgesine uzaksa, mahalle çevresinde değilse, dolayısıyla orada herhangi bir yapılaşma ya da sanayileşme ya da imara açılma durumu yoksa buranın zaten prim yapma olasılığı çok düşük. Ha, prim yapar, evet yapar ama enflasyona karşı yapar. Ama bir yerleşime yakınlığı, toplu taşımaya, mahalle çevresine yakınlığı, bunlar çok önemli. Çünkü yapılaşma, sanayileşme, bunlar geldikçe arazinin hem prim yapması artıyor hem de dolayısıyla insanların şikayeti ortadan kalkıyor. Yatırım yaparken doğru bir yatırım yapmış oluyor. En azından aldığı araziyi ya da arsayı düzgün şekilde satabiliyor ya da içerisine yapı yapabiliyor. Dolayısıyla bu işlemleri yaparken dediğimiz gibi elinizde eğer ki araziniz patlamasın, ben bu konuda üzülmek istemiyorum, aldıktan sonra pişmanlık duymak istemiyorum diyorsanız ilanlara baktıktan sonra karşı taraftan tapuyu isteyebilirsiniz. Elinizden geldiğince fotoğraflı ilanlar, gerçek fotoğraflı ilanlar zaten tapuyla karşılaştırdığında parsel sorguda fotoğrafların oraya ait olup olmadığı çıkacaktır.
Bunları tercih edebilirsiniz. Haricinde arazi sahibi ya da emlakçı arazinin fotoğraflarını isteyebilirsiniz. Uzak bir şehirdeyseniz, hani farklı şehirden farklı şehire yatırım yapıyorsanız bunları fotoğraf ve video olarak güncel olarak karşı taraftan isteyip parsel sorgudan karşılaştırabilirsiniz. Tapuyla da eşleştirebilirsiniz. Bu sorun ortadan kalkacaktır. Özellikle dediğim gibi eğer ki arazinizin elinizde patlamasını istemiyorsanız ya da yarın bir gün ciddi primler yapmasını istiyorsanız doğru yerlerde doğru konumlara yatırım yapmanız gerekiyor. Daha detaylı videolar atacağız arazilerle yatırımlar hakkında daha detaylı bilgiler vereceğiz. Bize abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler.